Burhanettin Duran. Erken, hemen, derhal seçim söylemi. Muhalefetin 2019 yerel seçimlerinden sonra çok sık tekrarladığı bir ezber var. Ülke yönetilemiyor, erken seçime gidelim. CHP, İYİP ve onlarla birlikte hareket eden küçük partilerin genel başkanları son günlerde yeniden vaktinden önce seçime gitmekten bahsediyor. Cumhur İttifakı'nın iki partisi ısrarla Cumhurbaşkanlığı sisteminin gereği olarak seçimin zamanında Haziran 2023'te yapılacağını söylese de CHP ve birlikte hareket eden partilerin erken seçim söylemi hız kesmiyor. Seçimlere 18 ay kaldığına göre giderek bu söylemin daha da güçleneceği anlaşılıyor. Hatta CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Mersin mitingiyle hayat pahalılığını gündem yapıp sahaya inerek erken seçim baskısı oluşturmak istiyor. Diğer partilerin de CHP'yi izlemesi şaşırtıcı olmaz. Demokratik toplumlarda erken seçim istenmesi anlaşılabilirse de son 2 yılda CHP'nin abartılı seçim söyleminin önemli olumsuz etkileri oldu. Öncelikle 6 partiyi bir arada tutan iki tutkaldan birisinin erken seçim isteği olduğunu biliyoruz. Diğeri de malum güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş önerisi. Bunlar artık bence etkisini yitirmiş Erdoğan karşıtlığını da ekleyebiliriz. İki büyük zarar. Sürekli erken seçim istemenin ilk zararı tüm Türkiye'ye. Cumhurbaşkanlığı sisteminin getirdiği siyasi istikrarı zayıflatma arayışındaki bu çağrı, ülkeye yatırım yapılmasının ertelenmesi mesajı vermektedir. Gerçi Kılıçdaroğlu ülkeye yatırım yapacakları tehdit etmede öylesine kendisini aştı ki, erken seçim söyleminin bahsettiğim zararını bile gölgede bırakmış olabilir. İkinci zararı ise muhalefete. Kimin Cumhurbaşkanı adayı olacağı konusunu sıklıkla gündem yapmak muhalefet cephesindeki siyasi programsızlığın üstünü örtüyor. İktidarın yıpratılması muhalefetin iktidar alternatifi olduğu anlamına gelmiyor. Bunu gören muhalif araştırmacılar Millet İttifakı'na toplumun tüm kesimlerine hitap edecek bir siyasi vizyon oluşturma zorunluluğunu hatırlatıyor. İktidar karşısındaki kuvvetli bir dayanışma gerektirecek ittifak ihtiyacına işaret ediyorlar. Elbette seçime az zaman kala açıklanacağı açık olan Cumhurbaşkanı adayını bugünden bu kadar yoğun tartışmak aslında siyasetsizlik göstergesi. Muhalefetin Türkiye'nin ekonomiden güvenlik ve dış politikaya kadar kritik konularında proje önerisi olmaması ise yapısal bir durum. Aday odaklılık, programsızlık ve popülizm kaçınılmaz görünüyor. Zira altı parçalı muhalefetin AK Parti'nin henüz dönüştüremediği alanlara reform önerisinde bulunması, yani Kürt meselesi dahil kritik konularda ortak politikalarda birleşmesi neredeyse imkansız. Bir araya gelemeyen İP ve HDP'nin hangi kritik konuda anlaşmasını bekliyoruz? CHP ve HDP'nin bile güvenlik, dış politika ve Kürt meselesinde uzlaşması mümkün değil. Bırakın politikaları, parlamenter sisteme geçiş dönemine dair bir uzlaşma bile ufukta görünmüyor. Muhalefet erken seçim söylemiyle gündem oluşturabiliyor ancak kendi politikasızlığını da bu sayede geçiştiriyor. Bir tür kendi kendine uyuşturma hali.
Seferberlik ihtiyacı. İktidarın hayat pahalılığıyla mücadele ve gelir dağılımında başarılı olması durumunda muhalefetin mitinglerinin etkisiz olacağı açık. Son 20 yılda AK Parti'ye en az bir oy vermiş %70'lik seçmen kitlesi var. Muhalefetin iktidar alternatifi olamadığını gören seçmenin yaklaşımı AK Parti'nin toparladığını düşündüğü anda daha farklı olacaktır. AK Parti ile seçmen arasında sadece dindarlık ve kaygıların kaldığını söyleyenler bu defa Erdoğan kaybedecek dedikleri her seferinde neden yanıldıklarını hatırlasınlar. Hızla dönüşen Türkiye sosyolojisine 2023 sonrası için umut verme konusunda hala iktidar muhalefetten önde. Yeni ekonomik hamleye eşlik edecek bir yenilenme çabasına ve toparlanma seferberliğine duyulan ihtiyaçsa ortada.